Taşlar gerçekten şifa verir mi yoksa sadece enerjiyi mi yansıtır? Tasavvuf ehline göre taşlar yeryüzünün hafızasıdır. Her taş yaratıldığı andan bugüne kadar güneşten, topraktan ve sudan aldığı titreşimi saklar. İnsan bu titreşimle temas ettiğinde taş kalpteki ve bedendeki bazı düzensizlikleri dengeleyebilir. İmam Gazali taşların insana etki etmesini Allah'ın kudretine bir işaret olarak görür. Kur'an'da yeryüzünde sizin için nice işaretler vardır buyurulmaktadır. Ve bu hakikat bu pencereden değerlendirilirse tam da bizim şu konumuza oturacaktır. Peki taşları nasıl bir şifa kaynağına dönüştürebiliriz? Kadim usulde kullanılacak taş öncelikle abdestli halde 7 defa Fatiha ile arındırılır ve ardından Ya Şafi esmasını 100 defa zikrederek taşa nefes ederiz. Taş suya bırakılır ve o sudan içildiğinde şifa niyetiyle bedene işler. Gün içinde taşı avuçta taşımak veya kalp hizasına koymak enerjiyi dengelemeye yardımcı olur. Unutma, taş tek başına bir güç değildir. Asıl şifa Allah'ın isimlerinin tecellisiyle o taşa yüklenir.